Yemiyor bak bak yemiyor.
Yiyor yiyor. Sen bırak onu.
Bırakamam anne, düşer.
Bırak. Sen bana ver bir dakika. Ver bir dakika. Al bakalım Basri. Al bakalım Basri.
Anne ben de.
Tut anneciğim. Heh.
Yesin Basri.
Sen öyle tut, o gelir.
Al Basri'cim al.
Basri'cim.
Bir de sevmiyormuş.
Ah, niye yemiyorsun Basri?
Yoksa sen havucu sevmiyor musun?
Heh.
Al bu da havuç.
Yiyecek anneciğim. Biraz kalın mı olmuş acaba? Koy oraya.
Yo, yiyor aslında o kadarını.
Koy. Karnı tok olabilir Ilgaz.
Belki de ondandır.
Zorlama anneciğim. Karnı tok olabilir.
O zaman içeriye koyayım, yemek istediği zaman yesin.
Olabilir. Ver bakalım. İçeriye koy.
Şöyle atayım.
At bakalım.
Atıyorum ama kakalar değmesin.
Bakalım bir de ben tutayım Ilgaz, belki de yer.
Heh, bir de Ceren ablaya ver bakalım.
Deneyelim. Gel.
Ceren ablaya alışık ya.
Gel.
Yiyor galiba. Yiyor suratını tatlı şey. Aldı bak.
Aa yedi bile.
Aldı yiyor. Aferin sana.
Kakanın yanında.
Açayım, öyle vereyim. Bekle bakalım. Gel. Sıkı tutmak gerekiyor, elimden götür.
Kemiriyor değil mi?
Hı hı.
Aferin ona, aferin sana Basricik.
Ben de tutacağım.
Tamam.
Yavaş yavaş yiyor Ilgaz.
Sen de bir ucundan tut.
Allah kaçtı gene.
<laughs>
Aşağı kaçtı.
Ben tutayım, sen izle Ilgaz, tamam. Biraz sert çekiyor ya çünkü.
Hı. Hızlı almaya çalışıyor çünkü.
Dur bebeğim.
O yüzden.
Hoppala.
Sizin kediyle de videonuz var Ilgaz'la.
Ya.
Sizin kedi vardı ya, neydi adı?
Lila. <laughs>
Yok, ondan önce bir şey daha vardı.
Şey mi? Neydi onun adı ya? O kadar çok kedi geçti ki.
<laughs>
Anne bak şimdi çok sıkıyorum havucu.
Heh, aferin.
Tutabiliyor musun? Bakayım. Ay minik ellerini yerim şimdi ben. Havuç mu besliyormuşsun sen? Allah. Ay.
Hadi gel. Gel Basri'cim.
Basricik.
Böyle hiç oynatmadan tut.
Basriciği şu yukarı alsana Ceren. Burada karanlık çıkıyor.
Nereye?
Şu şeyin üzerine alabilir misin? Işığa. Heh. Gel bakalım Basricik. Yok, kafesle alabilirsin.
Ha, kafesle mi alalım?
Kafesle alabilirsin.
Hayır anne, kafesle almasın.
Neden? Işık gelmediği için yüzünü tam göremedim anneciğim, o yüzden. Gel gel, buraya gel, ışıkta. Oh, çok güzel çıkıyor şimdi. Bak aydınlık. Buradan havuç verebilirsin bak.
Anne şimdi burada bir sürü havuç var ya, bunları böyle
Gel. Ver bakalım.
Bak ne yapalım biliyor musun?
yer.
Bu ortalarını seviyor galiba.
Ver şu tarafını.
Şunun ortasına uzatalım onu.
Hı hı.
Ben orada.
Gel böyle tut ama sıkı tut. Bir de böyle hiç hareket ettirmeden tut, o onu yesin.
Hadi ye bakalım Basri, gel.
Bak şöyle tut. Gel.
Gel minnoş, gel minnoş.
Gel minnoş gel.
Basri gel.
Basri gel.